Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Free Fire videosuyla daha karşınızdayız. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomuzda Free Fire'a gelecek eşyaları, etkinlikleri, kostümleri göstereceğim. Çok şaşıracağınız eşyalar var. Çok şaşıracağınız şeyler var. Bu videoyu sardırmadan izlemenizi tavsiye ediyorum. Hemen ilk etkinliğimizle başlayalım arkadaşlar. Evet, ilk olarak böyle gelecek avatar ve bayrakları gösteriyorum. İkisi de görüyorsunuz harika. Bir de şöyle bir yağma sandığımız var ki kaplanın sırtında bir böyle bir sandık gibi bir şey. Şöyle de bir çantamız var arkadaşlar, çok güzel. Şimdi bakın, birinci leveli tam farklı, görüyor musunuz? Pençesi gibi. Ondan sonra kaplan kükremesine dönüşüyor çanta, bir harika bence. Yani bu etkinliklerle gelecek bu eşyaların hepsi çok güzel arkadaşlar. Genelde böyle sarı, altın sarısı bir teması var. Ya ifade biraz sade, böyle elinde mum yakıyor ama şu eşyaların güzelliğine bakar mısınız? Canavar kamyon olsun, diğerleri olsun, çantalar olsun. Yanan bir tavamız var. O da çok güzel. Elde duruşu da harika bence. Bu eşyalar hepsi güzel arkadaşlar. Bir de bir yumruğumuz var. O da böyle yine yanan bir şey. Böyle sarı. Yumruk da çok güzel bence. Şöyle de bir bombamız var ki ne? Bombanın patlayış şekli de çok güzel ki bombanın üzerinde de yine bir kaplan kükremesi. Zaten tema hep o. Zaten duvarı da bu şekilde arkadaşlar. Bunlar hepsi birbirini kombinlemiş. Duvar da bir harika bence. Son olarak da şöyle bir müzik var galiba. Bir de böyle bir erkek kostümümüz var. Erkek kostümü de güzel arkadaşlar. Dediğim gibi bunlar bu şekildeydi. Şimdi bir sonraki etkinliğimize geçelim. Şimdi göstereceğim eşyalar çok enteresan arkadaşlar. Şu çantanın bir güzelliğine bakar mısınız? Yavru köpek böyle patileriyle çantanın ağzından çıkıyormuş, çıkmaya çalışıyormuş gibi veya orada kafasını gösteriyormuş gibi güzel bir çanta yapmışlar. Burada yabancı dili olan varsa okusun ama şöyle özelliklerinden bahsediyor çantanın. Bu çanta da yakın zamanda etkinlikle gelecek arkadaşlar. Yavru köpek çok güzel olmuş böyle. Gerçekten bayıldım. Şöyle ikinci levele falan baktığımızda yavru köpek daha böyle tam patilerini bile çıkarmamış. Burada da birinci levelde de sadece kulakları gözüküyor. Çok güzel arkadaşlar. Harika bir çanta. Gelirse ben de alırım. Ha, biraz kaba duruyor. Kullanılır mı bilmiyorum ama değişik bir tasarım. Gerçekten köpek de böyle çok gerçekçi olmuş. Şimdi artık bir de Free Fire kendini açtı. Şu paraşütümüzü örnek göstereceğim. Artık böyle sadece desen değil de yani şekilli paraşütler gelecek arkadaşlar. Bu da görüyorsunuz bir ortak kostümü gibi. Yani bir köpek ortağımızın kostümü gibi bir paraşüt yapmışlar arkadaşlar. İçinde de böyle su baloncukları, hava baloncukları böyle yukarıya doğru uçuyor gibi. Çok güzel bir tasarım. Bu yani ben böyle paraşütlerin gelmesini çok isterim. Gelsin de arkadaşlar. Güzel olur. Oyuna renk katar. Burada bir tane daha bir eşyamız var. Bu da arkadaşlar artık Herhalde bir yağma sandığı gibi böyle sabit duran bir yağma sandığı olabilir arkadaşlar. Yani burayı tam okuyamadım ama bir kostüm de olabilir veya yağma sandığı olabilir. Bir sonraki eşyamız ise ifade arkadaşlar. Biliyorsunuz böyle bir ifademiz gelecekti. Şöyle çok güzel bence arkadaşlar. Bu da yine değişik olmuş. Böyle yani sanki köpeğin kuyruğundan tutmuş, o bizi sürüklüyormuş gibi bir hava oluşturulmuş. Güzel arkadaşlar, değişik. Ama size daha değişik bir şey göstereceğim. Şimdi yani bildiğiniz ortak görünümünde. Köpek ortak var ya. Bunun görünümünde arkadaşlar silah yapmışlar. Bu şimdi ne biliyor musunuz? Bu bir 1014 skin'i arkadaşlar. Yani 1014 deseni. Şöyle bir değişik bir şey arkadaşlar. Gerçekten ben de inanmadım ama sonradan oyun içinde de gösterdi. Bu bir 1014 kaplaması arkadaşlar. Gördüğünüz gibi elde de tutuyor. Bu şekilde. Bu da gelecek arkadaşlar. Yani artık daha neler göreceğiz oyunda kim bilir. Yani burada da bir tane yine duvarımız var. Bunu göstermiştik zaten. Bu da gelecek arkadaşlar. Bu duvar da güzel. Şöyle ortaklar kafasını duvarın içinden çıkarmış. Böyle güzel bir desen olmuş. Bu tarz desenleri de severiz. Bu da güzel arkadaşlar. Ben çok beğendim şahsen. Yani şöyle bir bakarsak mavi renk güzel. Şimdi bir sonraki eşyamıza geçelim. Arkadaşlar şöyle bir bu tilki kafasına benziyor. Muhtemelen tilki kafası arkadaşlar. <laughs> Ya bilmiyorum, değişik böyle güzel kalpler falan çıkıyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde bir de güzel bir kostüm geliyor ama ben bunu görmüştüm sanki arkadaşlar. Oyuna geldiyse bilmiyorum, kusura bakmayın, gözden kaçırmış olabilirim. Ayakkabısı böyle. Şöyle değişik bir ayakkabı arkadaşlar. Bir de bunun tabii erkek kostümü var. Ya erkek derken hem bayan kuşanabiliyor hem erkek kuşanabiliyor. Şöyle ayakkabıyla böyle uyumlu. Şimdi ayakkabıyı geçelim. Şöyle kostümü size tamamen bir göstereyim. Kostümümüz de bu. Bu kostüm geldi mi arkadaşlar? Bilmiyorum ya, bu tarz bir şey gördüm sanki ya. Ama değişik bir şey ya. Baksanıza şunun kafasına. Tatlı bir şey. Yani bu tarz kombinleri genelde bayanlar çok sever. Erkekler de kuşanabilir. Yani kot pantolon da çok güzel. Şimdi erkeğin üzerinde de zaten göreceksiniz. Yani hem bayana hem erkeğe uyan bir şey bence. Bilmiyorum arkadaşlar, ben beğendim ama hani siz de beğenir misiniz bilmiyorum. Güzel, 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 güzel. Fena değil, fena değil. Bir de bir erkeğin üzerinde görelim. Bir de bir erkeğin üzerinde görelim. Kafasını değiştirebiliriz ya. Kombini değiştirebiliyoruz. Şöyle erkek karakter kuşanalım. Evet, erkekte daha güzel durdu. Oo, pantolona bak, ayakkabıya bak. Arkadaşlar ben bayıldım. Vallahi çok beğendim. Ben genelde zaten bu tarz kombinleri seviyorum, böyle renkli arkadaşlar.
Ama pantolonu var ya, gelsin herkes kombin yapacak pantolonu bak. Herkes pantolonu kombin yapacak. Bak bu ayakkabı da kötü durdu. Ucu dar. Ucu dar. Yani burada böyle gözüktüğüne bakmayın. Ucu dar arkadaşlar. Çok güzel bence. Bu bilmiyorum geldi mi gelecek mi? Böyle bir şey gördüm ama etkinlikte mi gördüm? Bu kostümümüz de güzel arkadaşlar. Evet, eşyalarımız bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu gelecek etkinliklerin görselleriyle beraber bu videomuzu da kapatalım. Arkadaşlar halen daha kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bu tarz videoların gelmesi için bir de videomuza like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz, cansınız. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.